Değerli izleyenlerimiz, Çevreden Çevremizden programımıza hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz Öğretmenler Haftası'nın bir günü. Pazartesi günü Öğretmenler Günü'ydü. O da nereden geldi dersek eğer, yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde Millet Mektepleri Başöğretmenliğini Atatürk kabul etmişti. İşte aslında on bir Kasım'da bu toplantı oldu ama yirmi dört Kasım'da olay tescillendi, resmi gazetede yayınlandı. Dünya da bunu kutluyor. Biz seksen birden itibaren kutluyoruz. Atatürk'ün doğum gününden itibaren, doğum yılından itibaren her yirmi dört Kasım'ı Öğretmenler Günü olarak kutluyoruz. Dünya da bunu bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana kutluyor ama onlarınki beş Ekim. beş Ekim bin dokuz yüz altmış altıda, bakın tarih çok eski. O tarihte öğretmenlik statüsü üzerinde duruluyor. Hakları, hukukları UNESCO'da tartışma konusu oluyor ve sonra da doksan dörtten bu yana beş Ekim'i, tabii bazı ülkeler yine kendilerine özgü tarihlerde kutlamaya devam ediyorlar bizim gibi, ama genel olarak da beş Ekim Dünya Öğretmenler Günü olarak ayrıca kabul ediliyor. Efendim bugün tabii bizim çok değerli iki konuğumuz var. Birisi ilköğretim öğretmeni, diğeri benim öğretmenim, orta öğretim öğretmeni. İlköğretim Güler Peker Hoca Hanım. Öğretmenimiz Bornova'da herkesin hemen hemen tanıdığı ve çok değerli çalışmaları olan, sadece ülkemizde değil, yurt dışında da. Hocam biraz kendinizden söz edin.
Nasıl edeceğimi bilemiyorum da evet, yurt yirmi seneye yakın hemen hemen on sekiz sene Türkiye'de çalıştım. Bornova'da, Yavuz Selim İlkokulu'nda.
E, ondan sonra yurt dışı sınavlarına kazanarak e, Almanya'da öğretmenlik yaptım. Ve eşim ressam olduğu için e, sanatçıları Almanya göndermek istemedi. Daha sonra benim görev sürem bittikten sonra tekrar e, istek üzerine bizi çağırdılar. Ve iki bin üç yılına kadar tam kırk bir sene öğretmenlik yaparak e, kırk, kırk birinci sene ben e, aslında tıp fakültesi ikinci sınıftan ayrıldım.
Hı hı. Nereden mezun oldunuz hocam? Hı hı.
E,
İyi ki ayrılmışsınız, bir sürü doktor yetiştirdiniz.
e, evlilik e, sebebiyle.
<laughs> Evet. Evet.
Ondan sonra e, Bolu Kız Öğretmen Okulu'nu dışarıdan bitirdim.
Aha. Aha.
bin dokuz yüz yetmiş yılında da Gazi Terbiye'nin İngilizce bölümünü bitirdim. Ama e, Erzurum'a gitmek istemedim. Eşim çünkü İzmir'de çalışıyordu. E, ben de İzmir'de Yavuz Selim Okulu'nda kaldım ve kalmakla da çok memnun oldum. Sizler gibi çok değerli velilerle ve çok cici çocuklarla karşılaştım.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ve böylelikle ömrümüzü e, sürüp gitti.
Nigar öğretmenimizle de biz Aydın Lisesi'nde tanıştık. Aydın Lisesi'nde bizim resim öğretmeniydi kendisi. Ama kendisi sanat tarihi, resim ve iş bilgisi, değil mi hocam? Siz de biraz kendinizden söz edin.
Evet, evet.
Nereden mezun olduğunuzdan başlayalım.
Efendim ben tarihini söylemeyeceğim.
Söylemeyelim ona.
Gazi Eğitim Enstitüsü'nden mezun oldum.
<laughs> Ha, güzel, evet.
O zamanlar o vardı bize. Eğitim, çünkü öğretmen okullarından çıkışlıydık. Öğretmen okullarından.
Şimdi izleyicilerimize onu söyleyelim. Atatürk o kadar yoksul bir ülkede ilk öğretmen okulu açıyor. Bu da Gazi Eğitim Enstitüsü. Bir de adı enstitü.
Enstitüsü, evet. Evet, enstitü.
Evet, evet hocam.
Oradan mezun olduktan sonra üç yıl İskenderun Lisesi'nde çalıştım. Oradan Aydın'a geçtim. Aydın'da on yıl çalıştım. Bir yıl Fransa'ya gönderildim görevli olarak.
Hı hı.
Döndükten sonra Buca Eğitim Enstitüsü'nde, Yüksek Öğretmen Okulu devresinde ve sonra Eğitim Fakültesi olduğu devrelerde yirmi sekiz yıl çalıştım. Toplam hepsi kırk üç yıl yapıyor.
Ne kadar güzel ve yoğun bir uğraş
Evet.
Evet.
olmuş.
Evet.
Peki o zaman ilk öğretimden başlayıp o günkü eğitim düzenimiz, bugünkü eğitim düzenimizi biraz açabilir miyiz?
Valla o zamanki öğretim, yani benim zamanımda e, bazı prensipler, bazı kurallar vardı ve çocuklar da veliler de çok saygılıydı.
Evet. Hı hı. Evet.
E, benim şimdi evim e, Hilal İlkokulu'nun karşısında.
Evet.
E, ben ara sıra e, izliyorum onları.
Hı hı.
E, Çok tuhaf geliyor bana onların saygısızlıkları, e, sözüm ona serbest yetişecekler, onlar bize göre değil. Geçen gün Büyük Dünya'da bir yazı okudum, bir profesörün yazısını.
Hı hı.
Atatürk Lisesi'nden mezun olmuş ve konuş, konuşmacı olarak onu çağırıyorlar. Diyor ki salona okul müdürüyle birlikte girdiğimiz halde hadi beni tanımıyorlar ama hiç olmazsa okul müdürünü tanıyorlar. Hiçbir ayağa kalkmadı, hiçbir ses e, bağırtıları kesmedi. Daha sonra kesildi. Yani bizde biz öğretmen bahçede gezerken çocuklar saygı duruşunda dururlardı.
Şimdi değerli öğretmenim, tabii bu önemli bir konu gerçekten. Bunda e, sistemdeki yaklaşımlar ne yazık ki bugünlere olayı getirdi. Bu tabii e, fiziksel şiddet demiyoruz ama en azından dediğiniz gibi saygıyla ilgili bir durum. Atatürk bunu gördüğü için yeni nesil sizlerin eseri olacak dedi.
Evet, evet.
Ve siz tabii en temel eğitimi veriyorsunuz. En zor işiniz bunlardan birisi.
Evet.
Hele o zamanlar daha kreşler yok, bilmem şu anaokulları falan yeni yeni başlamış. Ama siz ana baba kucağından gelen öğrenci, öğrenciyi belli bir noktaya getiriyorsunuz. Öğrenmeyi öğretiyorsunuz değil mi hocam?
Evet, evet. Ben hayatımda hiçbir zaman e, çocuklarla ders çalışırken masada oturduğumu bilmem.
Evet.
Hiçbir zaman öğretmenler odasına girdiğimi bilmem.
Evet.
Hep teneffüste, o yağmurda, çamurda, hep onlarla beraber. Ama bugün bakıyorsunuz berberde öğretmen hanım test bakıyor.
Evet.
Yani bakılır mı? Önce çocuğun hayali gözünün önüne gelecek.
Evet.
O testte yaptığı yanlışlıkları göreceksin, not edeceksin.
Evet.
Ertesi günü gidip o çocuğu bireysel olarak e, işleyeceksin ki hatalarını görsün ve düzeltsin.
Nigar öğretmenim, siz tabii orta e, öğretim ama yani olay genel kültür. Şimdi tabii bizim eğitim bilmiyorum, sizler daha mutlaka e, şey donanımlısınız bu konuda.
Evet, orta öğretimde on beş yıl.
İlk öğretim, genel temel eğitim, arkasından genel kültür, arkasından yüksek e, dediğimiz
Orta öğretim.
Tabii.
e, üniversiteler geliyor. O artık uzmanlaşmaya gidiyor.
Evet.
Ama Atatürk yine diyor ki temelde ne verdiyseniz sonuçta onu elde edersiniz.
Doğru.
Sokrat'ın da çok güzel bir lafı var. O da diyor ki öğretmenin eseri değerlendirilemez diyor. Her eseri değerlendirebilirsiniz. Ama öğretmenin eseri değerlendirilemez. Ya her şeydir ya hiçbir şeydir diyor.
Evet.
Biraz siz anlatın o zaman hocam. <laughs>
Ben mesleğime üç değerle yaklaştım.
Hı hı.
Sevgi, ilgi ve sorumlulukla.
Doğru.
Evet.
Yani görevimin önemini çok ciddi kavradım.
Doğru. Hı hı.
Ve çocuklarıma, öğrencilerime anneleri kadar yakın
Öyleydi, doğru.
uğraşarak, şekillendirerek çaba verdim. E şimdi biraz ihmale uğrarlarsa, onların özellikleri tanınmazsa, kişilikleri geliştirilmezse Yapı malzemelerinin kalitesizleri nasıl yapıyı sağlam yaratmıyorsa, iyi şekillenmemiş çocuklar da işte toplumu sonra bozuyorlar, def deforme ediyorlar.
Ben sizin bir sözünüzü hiç hiç unutmuyorum. Şu resim, herkes girir, girer resim dersine, işte şuradan ölç, üçte ikisine bak, parmakla şöyle yap.
Evet.
Hoca hanım öyle demedi. Hoca hanım dedi ki e, resim demek geleceği düşünmek, tasarlamak demek.
Tabii yaratıcılığı geliştirmek için defa çocuğu özgür bırakacaksınız iş sırasında.
Evet, evet, evet.
Robotlaştırmayacaksınız.
Ama maalesef bugün işte ona doğru gidilen.
Ne yazık ki tek tip tek tip insan yaratmak sakıncalı bana göre.
Hı hı. Hı hı.
Yani toplumu yaratan bireyler çok iyi şekillenirse o toplumda kalkınabiliyor. İşte Almanya örneği. İkinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıktı, kırılmış, dökülmüş bir Almanya.
Doğru.
Fakat sonra birdenbire ayağa kalkabildi. Niçin? Şekillenmiş insan gücüyle.
Öğretmenleriyle tabii, tabii, tabii.
Tek, tabii iyi şekillenmiş insan varlığı benim için çok önemli.
Evet. Evet. Fransa'ya dediniz örneğin e, gönderilmişsiniz.
Evet, bir yıl orada kaldım. Anaokullardan başlayıp liselere kadar eğitimin nasıl yapıldığını gözledim.
Hı hı. Hı hı.
Mesela e, kreşler, anaokullarını küçücük köylere kurmuşlar. Oysa bizde büyük kentlerde annelerin konken partisine rahat gidebilmesi için <laughs> çocuklarını naklettiği bir yer diye.
Doğru, doğru.
Ne yazık ki orada, evet, şimdi köylü anne baba tarlasına gidecek, iş yapacak bütün gün.
Depo gibi çocuğu bırak git.
E çocuğu ihmal edilecek.
Evet, evet, evet.
Sokakta kalacak. Ama oralarda köylere ihtiyaç duyulmuş kreşler ve anaokullar.
Hı hı, hı.
E o zaman insan şekillemesi çok erken başlıyor demek.
Çünkü temel oradan geliyor ve e, çocuklar.
Tabii, tabii. Ama bizde saldım çayıra, Mevla kayıra, sokakta büyüyor çocuk. E sonra şekilsiz, topluma zarar veren, kendine zarar veren, ailesine zarar veren bir insan oluyor. Ne yazık ki.
Beyaz Zambaklar Ülkesi diye bir e, ülke, Finlandiya.
Finlandiya. Evet.
Onunla ilgili bir kitapta e, okum e, ve orada Atatürk Finlandiya modelini hoca hanım çok benimsiyor.
Okumuştum çocukken. Beyaz Zambaklar.
Çünkü orada öğretmen bir kere en üst düzeyde, masterlı, doktoralı öğretmenler var ve yüzde onu ancak öğretmen olabiliyor.
Tabii, tabii.
Öğretmen o kadar değerli.
Evet. O toplumlarda meslek, öğretmenlik mesleği çok değerli.
Evet.
Ben yıllar önce yakınımızda bir komşuda şöyle bir söz duydum. Anne diyor ki benim oğlum belgeler aldı diyor.
Evet.
Ee, Hiç olmazsa bari bir öğretmen olsun diyor.
<laughs> O laf çok, evet, evet.
Ne kadar dokunmuştu bana. Yani hiçbir şey olamazsa bari öğretmen
Bari bir
Evet, evet,
olsun.
zamanlar çok
Benim
evet.
meşhurdu o laf.
için çok üstün bir değer.
Evet, evet.
Yani köprüsü, inşa ettiği köprüsü yıkılan mühendis olmaktansa iyi onardığı ayakkabısı giyilen tamirciyi yeğlerim.
Çok doğru.
Evet.
Çok doğru hocam.
Bu kadar.
Evet. Evet, o zaman şeyi de biz gündeme getirebiliriz. Köy enstitüleri var.
Evet. Evet, evet.
Yani köy enstitüleri vardı
O çok
Evet.
ve bir de halk evleri vardı.
muazzam bir olay.
Ben halk evlerinde çok kitap okuduğumu bilirim.
Evet.
Ve köy enstitülerinden biraz da onlardan söz edelim.
Çok yararlı.
Benim eşim mesela köy enstitüsü mezunu.
Öyle mi?
Ee, evet. E, ve o
Evet.
Donanımlı oluyorlar.
okullar e, her şeyi öğretiyorlar. E, beceriyi, e, ne bileyim evi tamiri, e, tarla sürmeyi, hayvan yetiştirmeyi ve bunun yanında e, efendim müzik, resim gibi sanat olan e,
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Çok yönlü.
eylemleri var. E, çok muazzam bir e, yapıydı. Benim kızım master'ını e, köy enstitüleri olarak verdi Almanya'da.
Hı hı.
Şaşırdı kaldılar. Türkiye'de böyle bir şey vardı da nasıl kapandı?
Hı hı. Evet.
Olur mu böyle şey diye.
Maalesef. Evet, doğru.
Çok muazzamdı.
Şimdi tabii bizim programımızın bir önemli konu başlığı da çevre.
Evet.
Bugünkü eğitimle çevreyi biraz karşılaştırdığımızda ne diyebiliriz hocam?
Çevreye değil, sadece internete ve bilgisayara.
Bağlı bir eğitim var.
O kadar.
Evet.
Güdümlü,
Hı hı.
Evet.
kendini kapatmış, ne doğayı görüyor, ne yaprağı görüyor, ne çiçeği görüyor, ne güzellikler görüyor.
Doğru.
O yüzden çocuklarımızın ruhları, duyguları işlenmemiş halde oluyorlar.
Ne yapmamız gerekir?
Doğaya çıkarmak, doğayı sevdirmek, insanları sevdirmek.
Evet. Finlandiya örneğinde yine orada okuduğumuza göre öyle diyorlar. Yani günlük ders saati dört saati geçmiyormuş. Ki bunun iki saati de, yani ilk öğretimde söylüyorum.
Evet.
Bunun iki saatte e, müzik, beden eğitimi gibi ve e, şeyle daha çok dışarıda eğitimle, geri kalan bölümü dışarıda eğitim. Öyle sabahçı, öğlenci diye bir şey yok.
Evet.
Ama bir de tabii çok ideal, e, bilmiyorum ne düşünüyorsunuz, on beş kişiyi geçmeyen sınıflar.
Ah, ne yazık ki yetmiş kişilik sınıflarda
Evet.
Benim hep hep sınıflarım yetmiş ile seksen
çalıştım. Evet.
Evet.
Her sırada üç kişi.
arasında oldu. Ve inanır mısınız o yetmiş ile seksen kişiyi ben her gün e, okul saati bittikten sonra, e, sizler de belki şahit olmuşsunuzdur.
Peki nasıl başarıldı hocam? <laughs> Evet.
Tek tek onlar kuyruğa girerler. Ben hepsinin tek tek ellerini sıkarım.
Evet.
Güle güle derim. kırk bir sene bunu yaptım her gün ve giderken çocuklara bireysel telkinlerde bulunurum. Bak, Öge sen bugün matematikte iyi değildin, dikkat et şu şu konuları işleyeceksin. İşte Ercan biliyor musun sen bugün sınıfta biraz haylazlık ettin, eve gidince tarihten şunu yapacaksın. Önlerini iliklerim, yakalarını düzenlerim. Hiçbir zaman benim çocuğum elinde paltoyla yere sürükleyerek çıkmamıştır. kırk bir sene bunu yaptım. Almanya'da Herr Kuçker diye e, gimnazyumdaki müdürümüz bana şaşırmıştı. Nasıl yapıyorsun bunu? Nasıl e, bıkmıyorsun? Halbuki Almanya'da otuz kişiydi sınıfım. Ama burada yetmiş ile seksen kişiydi.
Evet.
Hep bunları yaptım ve yapmakla da çok e, iyi etmişim. Çünkü görüyorum ki hakikaten hepsi de bunu unutmamış durumdalar ve iyi yerlerdeler.
Evet, evet, evet. Sizi de unutmadık hocanım, değil mi?
Evet.
<laughs> Biz Aydın Lisesi mezunuyum ben.
<laughs> Evet.
Evet.
Aydın Liseliler olarak toplantılar yapıyoruz ve hep hoca hanım bizimle birlikte çok mutlulukla beraber oluyoruz.
Yemeğe katılırım. Evet.
Evet.
Tabii şimdi Almanya dediniz, dış ülkelerden konuştuk. Ama ne yazık ki son rakamlara göre O E C D denilen biliyorsunuz bir kurum var.
Evet. Evet.
O kurum diyor ki milyon bile yetmez diyor şey için.
Uluslararası ekonomi.
Türkiye'de yapılan araştırmaya göre milyon öğretmen gerekir diyor. Öğretmen açlığı var diyor.
Ama
Bizimkiler de üç yüz bin üzerinde duruyorlar.
Evet.
Ama atanma yok.
evet.
Ne diyoruz?
İhtiyaç duymuyorlar herhalde.
Evet.
Gereksin.
Bir de son anda branşlaşma da biraz ortadan kalktı galiba.
Gelmiyor.
Bir şey, evet.
Evet. Ee,
Neler diyebiliriz bu konuda? Ne yapması gerekir? Tabii ki özellikle idarecilerin bunda bir kere düşünebiliyor musunuz? Yani belli bir süre içinde beş tane eğitim bakanı değiştiriyorsunuz, Milli Eğitim Bakanı.
Evet.
Değil mi? Yani bu böyle bir sistem olabilir mi?
İhtisaslaşma.
Evet.
Bence bireyi kendi alanında, hani kundura tamircisiyle inşaat mühendisini mukayese ettim ya, o kişiyi kendi alanında en kusursuz, en mükemmel hale getirebilmek.
Doğru.
Ne yapıyorsun diye şimdi size soruyorlar, ne, hangi işi yaparsın? Her işi yaparım diyor.
Evet, doğru.
Öyle değil.
Hı hı.
<laughs>
Yapıcı ustası mı, tamirci mi, su tesisatçısı mı, marangoz mu? Kendi alanında en iyisini yapabilmeli.
Doğru.
Ama bizde her şeyi yapınca hepsi yarım oluyor.
Doğru. Doğru.
Onun için çocukların yani özelliklerini iyi tanıyıp iyi yönlendirmek lazım. Alanlarında. Mesela meslek teknik okullarını ben çok önemli buluyorum.
Doğru.
Ara eğitim olarak. Ara insan.
Bizim zamanımızda sanat okulları diye geçiyordu hocam.
Tabii şimdi meslek teknik okulları o kadar önemli ki, yani eğitim, pardon, köy enstitüleri gibi.
Doğru.
İnsanı donanımlı şekillemek lazım.
Evet.
Hangi görevi yapıyorsa onun en iyisini yapabilmek mesela. Bana göre.
Sanki bir zaman bu sanat okulları daha böyle aşağı bir okul sistemi gibi görüldü.
Evet.
Ne yazık ki onlar da düz liseye döndürüldü.
Üniversite mezunu oluyor ama hiçbir görevde Mükemmel değil.
Değil.
Bilirim ziraat mühendisi olmuş, portakal bitkisiyle zeytin bitkisini ayırt edememiş bir teknik kişi bana durumu anlatmıştı ne yazık ki.
Ne yazık ki tabii ziraatçı olduğumuz için bunu açıkça söyleyelim.
Hah, yani
Biz yarım gün uygulamadaydık, yarım gün ders görüyorduk.
ya masada
Evet.
Ama şimdi şimdi teorik, teorik çok zor yani arada örneğin teknik e, geziler falan olurdu.
sadece teorik almak da yetmiyor. Tabii teorik. Tabii.
Ki biz lisede de yapıyorduk onu yani orta öğretimde de e, geziler, siz şeyde de e, ilk öğretimde de
Pratikler yapmak.
Evet.
değil mi? E, değişik yani uygulamalı eğitim
Evet,
Her zaman
ortadan
evet,
için.
galiba kalkmış durumda.
evet.
Yani bu sadece ziraatta değil, tıp fakültesinde de aynı durumlar var.
Doğru. Tabii.
Yani kadavradan değil, işte bir takım e, görsel e, yapılanmalarla e, eğitim devam ediyor, gidiyor.
Pratikler.
E, Almanya dediniz. Almanya'da örneğin e, ilk öğretimden başlayan bir de e, şey, şimdi adı aklıma gelmiyor ama ha, Schul, Schulberateramt diye bir daire vardır değil mi?
<laughs> Evet, e, Milli Eğitim'in.
Yani okul o, okul tavsiyesi diye böyle bir şeyi var.
Hmm.
Evet.
İnanır mısınız? Ben e, Almanya'ya gittiğimdeki e, müfettişim, e, Milli Eğitim Müdürü kimse ayrılırken de hala oydu.
Evet.
Partiler değişiyor. Ba, e, ne bileyim bakanlar değişiyor ama o yerel görevliler hiçbir zaman yerlerinden oynamıyorlar ve hep onlar kendi verdikleri, e, yaptıkları bir plana göre o şeyi yürütüyorlar. Evet, evet, evet.
Teknik yapıyı bozmuyorlar o zaman. Evet.
Ve Almanya'da tabii daha e, teorik olarak mesela çocukları sık sık gezilere götürerek, ormanda gezdirerek bitkileri öğretmek,
Evet.
Evet.
toprağı tanıtmak, yapılan şeyleri tanıtmak çok başka e, sistem, serbest bir sistem ama hakikaten e, güzel eğitici ve öğretici bir e, sistem vardı.
Evet.
Ama biz hangi sisteme uyacağımızı da hala belleyemedik.
Bel- belirtemedik.
Evet.
Hakikaten o e, şeyde e, o daire bir de ana babayı her e, yıl sonunda ya da bitirme aşamasında, örneğin ilkokulu bitirirken çağırıyor.
Evet.
Sizin biraz önce sizin belirttiğiniz gibi sizin öğrenciniz, sizin çocuğunuz şu yolda ilerlerse iyi olur.
Evet. Tabii.
Şeyi bitirirken, çünkü orada da biraz önce e, belirtildiği gibi üç önemli şey var. Yani illa Almanlar olsun demiyoruz ama Atatürk'ün çizdiği yolu hiç olmazsa değiştirmeyelim.
Evet, evet.
Evet.
Şeyde e, Realschule vardır, gimnazyum vardır, bir de Berufsschule vardır.
Berufschule vardır.
Sizin dediğiniz meslek,
Evet.
Ya.
meslek.
Hauptschule.
Ya.
Evet, evet.
Evet.
Ve bunlara yönlendirir o daire.
Bence.
Yani bizde dediği gibi hocanım, yani hem veli şaşkın, hem öğretmen şaşkın, hem sistem şaşkın.
Doğru. Sadece üniversite mezunu yapmak yetmiyor. Ki işsiz bekliyorlar gençler, görüyorsunuz.
Yetmiyor, evet. Tabii orada da ayrı bir problemimiz var.
Ama meslek kazanmış olsa aç kalmayacaktır, iş bulacaktır ve yaptığı işin en iyisini yapıyorsa o aranacak, istenecektir.
Doğru, doğru.
Evet.
Evet, evet.
Peki biraz da o zaman bu sorunları çözecek yönteme doğru gidelim. Çünkü zamanımız da azalıyor. Yani onu hep söylendiği gibi öyle söylüyoruz ya, ilk öğretimde neler yapalım da ilk öğretim sistemli bir gelişmeye sahne olsun.
Valla bir kere öğretmenin çok ciddi ve sistemli bir planı olması lazım. Ee, sınıfa girerken e, çocuklara ne verebileceğini, mesela biz günlük plan yapardık, haftalık plan yapardık, ona göre girerdik ama e, ünü evet, e, biz e, ben şahsen o plana uyamazdım.
Ünite deniyordu galiba. Evet.
Çünkü neden? Girdiğimiz zaman on dakika günlük konuşma vardı.
Hı hı.
Günlük konuşmada bir öğrencim kalkıp bana mesela e, Malatya'da olmuş bir olayı anlatırken ben hemen coğrafya dersini yapmak mecburiyetinde olduğumu hissederdim.
Doğru.
Ve yani program tabii evet.
Yani konunun gelişine göre. Evet.
Gelişine göre çocuklar oraya bir kere e, odaklanmışlar.
Hı hı.
Odaklandığına göre ben ondan yararlanmalıyım. Mesela içeriye giriyorsunuz, öğretmenim pazarda işte e, domates e, beş lira olmuş deyince hemen ben matematiğe girerdim. Yani ben günlük programımı hiçbir zaman e, plana göre değil, çocuklarımın bana getirdikleri konulara göre işledim. Ve onun için çocuklarımın, o nasıl başardınız dediniz demin, yetmiş beş seksen kişi bütün gözleriyle, bütün kulaklarıyla bana yönelmiş durumdaydı. O bakımdan yani bir kere öğretmenin e, kıvrak bir zekası olacak. Yani çocuk o gün, o saatte toplum ne alabilecek? Ona göre yönlendirilmesi gerekiyor.
Evet ve tabii öğretmenin de o zaman çok kaliteli olarak sıkıntısı olmayacak.
E,
Eğitim Sen'in son yaptığı anket çalışmaları var. Yüzde altmış beş bankalara borçlu. Kimisi kredi ödeyemiyor.
Evet, o çok önemli. O çok önemli.
Efendim pazarda ben gördüğüm için söyleyeyim, limon satan öğretmenimiz var. Bunun yanında taksi şoförlüğü yapan öğretmenimiz var. Biraz önce saygı dediniz.
Evet.
Atatürk'e soruyorlar bin dokuz yüz yirmi üç e, milletvekilleri maaşları düzene sokulacak. Diyorlar ki kaç para arttıralım, kaç para olsun? Atatürk'ün cevabı şu, öğretmenlerinkini <laughs> geçmesin diyor. Yani <laughs> böyle güzel bir e, cevap, öğretmenlerinkini
Evet.
Öğretmeninkini geçmesin.
geçmesin diyor.
Evet.
E bu, bu değer verilmediği sürece öğretmene, bilmiyorum ama
Yani öğretmenin öyle bir hayatı olmalı ki o sınıf eşiğinden geçtiği zaman sınıfta sadece kendi ve çocuklar var. Artık ev, geri kalan şeyler kafasından tamamen silinebilmeli ki o da sizin dediğiniz gibi ekonomi güç çok önemli.
evet, evet. O yüzden çok çok önemli. Hocam tabii e, sanat tarihi dedik.
Evet.
Peki eğitimin sanatla ilgisi ne şimdi?
Ah, orada çok yaralıyım, çok yaralıyım.
O zaman yaralarınızı deşelim.
Çünkü, çünkü memleketimiz, ülkemiz büyük tarihi zenginliklerle dolu.
<laughs> Doğru.
Ama ne yazık ki neler gitmiş.
Almanya'daki müzeler, İngiltere'deki, Fransa'daki müzelerde gördüm.
O çok Ma- maalesef.
İçim kaynadı. Ee, Zeus sunağı niye Bergama'ya yakışmasın? Ama şöyle demişler vaktiyle o arkeologlar. Efendim alalım mı bunları demişler. Memaliki Osmani'de taş mı yok demişler. Alın, götürün.
Doğru. Doğru.
Evet.
Eğer sanat tarihi eğitimi, kültürü verilmiş olsaydı onların birer değer olduğu bilinirdi, vatandaş tarafından korunurdu. Evet. Önemsenirdi. Ama ne yazık ki ortamalı, ortalarda geziyor.
Doğru. Doğru.
Ya kaçakçılık yapıyor, üç kuruşa beş kuruşa satıyor çevreye. Değerlerini bilememişiz bunlar.
Ama işte işte eğitim, eğitim kapsamında da bu değerler anlatılmıyor galiba öğrenciler.
Bir de sanat tarihi derslerinde e, tabii ben prehistorik çağdan alıp yirminci yüzyıl, yirmi birinci yüzyıla kadar bütün kronolojiyi ele alıyordum.
Siz çok konuşurdunuz. Evet.
E, tabii sınıfımda bu bilgileri verirken, Rönesans'ı verirken pek tabii ki İtalyan ressamlarını, sanatçılarının adını geçireceğim. Hocam niye bu gavurları öğretiyorsun bize? <laughs> Peki ne öğreteceğim? Ben de diyor tek bir kelime kalıyor, Santa Maria del Fiore. Niçin oğlum dedim.
Hı hı.
Santa Maria isminde bir futbolcu vardı da dedi. Öyleyse dedim bileydim, bütün isimleri futbolcu adına yakıştırarak verseydim sizlere. Yani sanat tarihinin değerini, önemini ne yazık ki kavrayamadık. Türkiye gibi bir yerde bence çok önemli bir ders.
Tabii Asos'ta doğru.
Her birey bilmeli sanatımızın değerini.
Doğru. Asos'ta e, Aristo'nun e, Behramkale, yani şimdiki adıyla e, Yunanistan kıymetini bilemiyor, geliyor burada.
Evet, evet.
Ama onun çok güzel lafları var şeyde.
Ne yazık.
E, demokrasi o kadar güzel bir rejimdir ki diyor, insanlarını layık olduğu kadar yönettirir diyor. O halde layık olan öğrencilerin temeli işte öğretmenlerden geliyor. Çok doğru söylediniz. Ama zaman da tabii geçti.
Bitti mi?
<laughs> Belli. Son sözleri alalım isterseniz.
Evet.
Hocanım buyurun. Sizden.
Efendim e, hakikaten bu güzel günde bizi buraya çağırmakla e, gururlandırdınız.
Estağfurullah. Estağfurullah.
E, neredeyse öğretmenliğimi unutacaktım. <laughs> E, tekrar bir hatırlattınız.
Evet.
E, ben e, on beş yıllık öğretmenken yazdığım bir şiiri okumak istiyorum.
Hay hay buyurun.
Evet. Ben o zamanlar tabii fakir bir öğretmendim.
Evet.
<laughs> Ben fakir bir öğretmenim. Ama bir yol bilirim, güneşe, aya, bir yol bilirim, hıçkırıktan kahkahaya. Yıllardan beridir hamamda türkü söyler gibi en güzel derslerimi geceleri veririm yatağımda. Yumurcaklarım beni dinler uzağımda. Hepsi kulak kesilmiş, sınıf alabildiğine geniş mi geniş. Geceler benim kara tahtamdır, parmaklarım tepeşir. Ben zavallı bir öğretmenim ama fecrimde devler güreşir. Bir yol bilirim güneşe, aya, bir yol bilirim hıçkırıktan kahkahaya.
Evet.
Evet.
Hocam son sözü sizden alalım tekrar.
Ben de e, başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere e, mesleklerini onurla yapmış ve bugün e, edebiyat e, intikal etmiş öğretmenlerimizin e, rahmetini e, okuyarak bugünkü yaşayan öğretmenlere de mesleklerinde başarılar, mutluluklar ve kendilerine güvenme gücünü vermesini diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ebediyete.
Çok güzel.
Efendim çok değerli bir gün geçirdiğimizi, bir program gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. Tabii gerçekten temel, temelde öğretmenlerimiz çok önemli. Onu Atatürk zaten şöyle belirtiyor. İrfan ordusundan söz ediyor. İrfan ordusu öğretmenler ordusu. O ordu olmazsa diğer ordunun yaptıkları bir işe yaramaz diyor o zaman. Ben eğer izin verirseniz şimdi öğretmenlerimize <laughs> çiçek sunmak istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Özlem. Özlem de bugün bu, bu işleri ayarladı.
Efendim.
Hocanım buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok mersi.
Ben de çok teşekkür ediyorum
Hocanım buyurun. İyiliklerle.
Çok sağ olun.
efendim.
Teşekkür ederim Özlem. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum yavrum.
Efendim, mersi.
Hepinize iyilikler diliyoruz. Bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.
Teşekkürler.